Herkese selam arkadaşlar. Şimdi sizlerle beraber Instagram'da takipçi kasmanın 3 tane taktiğini göstereceğim. İlk Instagram'a giriyoruz. Girsin. Bir dakika. Girdi arkadaşlar. Sonra buradan arama yerine basıyorsunuz. Bir dakika. Girdi. Ben yaptım arkadaşlar. İşte burada komik videolar yazıyor. Ona basıyorsunuz. Etiketine basıyorsunuz. Bir dakika. Girsin. Burada en yeniler var. Şurada. Ona basıyorsunuz. Bir dakika. Açıldı. En yeniler ne demek arkadaşlar? Gördüğünüz gibi 7 saniye önce atılmış. 6 saniye önce. Burada çıkıyoruz. Bayağı altlara gidiyorsunuz. Yani burası. Mesela şu mor olana bastık. Buradan 2 görüntüleme diyor. Bunu geçin. Ha, bu 338 görüntüleme. Buna basıyorsunuz. Profiline girdim. Buradan bunları takip ediyorsunuz. 3-4 tanesini. Yok, profile girdi yine. Heh. Buradan 3-4 tanesini takip edin. Takipçi gelirse daha da çok yapın. Lan habire profile giriyor. Bir dakika. Heh, şöyle takip ettim. İşte arkadaşlar böyle takip ediyorsunuz. Buradan geliyor. Ya da arkadaşlar bu postu beğeniyorsunuz buradan mesela beğen. Sizin gibi böyle takipçi kazanmaya çalışanlar varsa gördüğünüz gibi geldi direkt. Onlar takip ediyor. Buradan çıkıyoruz şimdi. Mesela bakalım. Beğenilerden bakalım. Bakın gördüğünüz gibi de geri takip yapmış. Bir tane daha taktik var. GT var yazıyorsunuz. GT var. Etiketlere basıyorsunuz şuradaki. Oradan şuna basıyorsunuz. Buradan takip edip takip ediyorsunuz ve en yenilerden mesela bu var. Buna basıyorsunuz. Yorumlara geçip buraya GT yazıyorsunuz. GT GT yazıyorsunuz arkadaşlar. Sonra bunlarınkini beğeniyorsunuz. Bir dakika. Beğenin böyle. Geliyor arkadaşlar bundan da. Şimdi benim taktiğim var bir tane. Artıya basıyorsunuz. Bir dakika arkadaşlar. Girdik. Buradan mesela şurada takip et, beğen, kazan diye postumuz var. Bundan ileriye basıyorsunuz. Bir daha ileriye basıyorsunuz.
Bunda en çok arkadaşlar beğeni geliyor da hemen 5-10 tane takipçi geliyor. Böyle takipte like for likes, keşfet keşfet diye etiketler var. Bunlarla paylaşıyorsunuz bunu. Hemen paylaştık diyor. Mesela şurayı tamamlandı. Buradan beğeniyorsunuz arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi direkt 14 beğeni geldi. Buradan sadece herhalde beğeni geliyor ama takipçi de geliyor. Gördüğünüz gibi gel. Bir dakika. İnternet biraz yavaş. Takip etmiş. GT vardır diye birisi takip etmiş. Geri takip yapıyorsunuz arkadaşlar. İşte böyle geliyor arkadaşlar. Böyle videolar için arkadaşlar tek isteğim videoya like atıp sonra kanalıma abone olun. Bakın bir tane daha geldi. İşte bu kadar arkadaşlar. Orijinal gerçek geliyor. Türk takipçi. Görüşürüz arkadaşlar. Sağlıcakla.